Burada kahraman bir at varmış.
Ay, beni kahraman at, beni kurtarır mısın?
At hemen koşuyor. Tık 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 tık. Horozu kurtarmamız lazım. Horozu kurtarmamız lazım. İşte burada.
Şimdi bu horoz.
Sanırım başardık. Değil mi?
Şimdi horoz içine girdi. Herkes onu kurtarsın, tamam mı?
Herkes horozu mu kurtaracak?
Hı.
Tamam, hemen bakalım. Ben de geldim, ben de geldim. Canı yanmıyor.
Ben canım yanıyor ama beni kurtarır mısın?
Canım yanıyor. Evet, evet, inek kalmış burada. İnek de gelsin. Hepimiz birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor galiba. Evet. Evet, biriniz tutup çekmesi gerekiyor hemen horozu.
Ben çekerim, ben güçlüdüm.
Evet, hadi bakalım.
Ben yaptım bile.
Kurtardın mı? Sen mükemmelsin. Bravo.